Merhaba, bir pazardayım. Neresi olduğunu bilmiyorum işte. Otobüsle falan geldim. Göstereyim size. Değişik değişik şeyler var burada. Aa, şöyle bir muz aldım. Valla iki kilo falan var. yirmi lira falan ödedim. Muzla yaşayabilirsiniz gençler. Eğer muz seviyorsanız. Pazarda bir sürü çeşit sebze var. İsimleri, yarıdan çoğunun ismini bilmiyorum. Uygun fiyatlı. Yani çok ucuz yani. Hep bana bakmayın. Çevreye de bakın. Ya bu denizin yanında, denizin yakınında bir pazar. Öyle tesadüfen buldum. Adını falan bilmiyorum. Öyle işte. Görüşürüz. Vietnam sokaklarında arşınlıyorum. Vallahi nereye girdiğimi bilmiyorum. Kenar mahallelere falan girdim. Ara mahallelere. Denize doğru gidiyorum. Ee, tıraş oldum. Yani şuradan aldırdım. Ülke huzur verici. Ee, bu grabçı motosikletlerden başka rahatsız eden bir tayfa yok. Ee, şöyle göster. İşte böyle yerler. Buralar pek güzel değil ama yani e, denize buradan giriliyor herhalde. Yoksa kayıp mı oldum? Kaybolduysam geri dönerim. Burada bir market var. Markete gireyim. Ha. Fiyat araştırması yapayım biraz. Market de çok yerel bir market ya. Şöyle biraz bakayım neler var. Siz de bakın. Karpuz varmış. yirmi altı dong. iki lira falan yapıyor. Sonra bakın burada şeyler var. Ha, dün aldığım yirmi bin dongluk şeye bakacağım. Çok merak ettim onu ya. İki tanesine kırk bin verdim. Ona benzer bir şey var mı diye bakıyorum. Fiyatları görüyorsunuz değil mi? Hızlı geçmiyorum. yirmi bir bin. Koca şey yirmi bir bin mesela. Şöyle krem var mı ya? Güneş kremi de alsam iyi olur ha. Bakayım burada ne var? Burada yok. Şu çikolata reyonuna geçeyim. Onu bulacağım. Onu kesin bulacağım.
Ya bak yediden başlıyor. yedi sekiz. Ya böyle bir şey değildi ama hani benim aldığım. Dur o tarz bir şey bir bulayım da karşılaştır. Neyse ya işte orası şehir merkeziydi. İşte buradaki fiyatlar böyle. Şunlar var. Süt var. otuz bin yong. Ne yapıyor? iki üç lira bir şey işte. Para değil ya. Evet. Güneş kremlerine bakalım. Aa, şöyle bakın. For men erkekler için doksan altı bin. Ne yapıyor? dört beş lira mı yapıyor? Ben mi yanlış yapıyorum ya? Bir dakika. Aslında biraz pahalı, pahalıymış burası ya. Yani çok da ucuz değilmiş. Yani yüz üç bin dong. yüz elli yüz altmış bin yapar. Yani şey iki yüz bin falan. Neyse işte böyle fiyatlar da böyle.
Ui, ai biết được bảo như nào.
Şunlar on sekiz bin dong.
Ủa, họ bảo không tôm ở đây mà.
Gelin peynirlere meynirlere bakalım. İçecekler on bin. Bak şöyle ördek var. yüz yirmi beş bin. altmış yedi bin. yüz on bin. Siz T L'ye çevirirsiniz ya. yüz dokuz bin. Neyse ben bir şey anlamadım. Neyse ben gidiyorum ya. Yeter o kadar.